Çevreyi ve toprağı koruyan bir iş adamı, aynı zamanda sağlıklı beslenmeye emek vermiş bir isim var. Reis Gıda Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Mehmet Reis. Jürinin ödül gerekçesini açıklıyorum. Reis Gıda on altı yıl önce Taşköprü sarımsağının nehirlere dökülmesini önlemek için Kastamonu Taşköprü'de Reis Sarmoni sarımsak tesisini kurdu. Taşköprü sarımsağının standardı bozulmadan gelecek nesillere ulaşabilmesi için TÜBİTAK, Kastamonu Üniversitesi ve çeşitli üniversitelerle işbirliği yaparak iyi tarım uygulamalarını çiftçilere anlatmaya devam ediyor. Yerli tohumla üretilen coğrafi işaretli Taşköprü sarımsağı projesini geçtiğimiz yıl Metro Toptancı Market işbirliği ile hayata geçirdi. Bu çalışmalar nedeniyle Mehmet Reis'e Yeşil Ekonomi Ödülü verilmesi uygun bulundu. Ödülünü almak üzere Sayın Mehmet Reis'i sahneye davet ediyoruz ve ödülünü vermek üzere Dumankaya Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Uğur Dumankaya'yı sahneye davet ediyorum.
Çok değerli hazırın, çok kıymetli jüri üyeleri, hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum bana bu ödülü verdiğiniz için. Efendim, biraz önce sarımsağın hikayesi anlatıldı. Bu reisin e, kurumsal sosyal sorumluluk projesiyle Taşköprü'de başlattığı bir çalışma idi. O dönem içerisinde çiftçiler sarımsakları ırmaklara döküyor. Beni davet etmişler. Diyorlar ki siz bu işe girin. Ve ben e, iki bin yılında Türkiye'de ilk defa bir sarımsak fabrikası kurduğum zaman herkes şaşırmıştı. Yani sarımsak fabrikası mı olur? E, ne yapacaksınız? İşte dünyanın en meşhur sarımsağı mı ama bunu bugüne kadar kimse denememiş. Hakikaten de babamın bir sözü vardı. Oğlum e, akarla kokarla uğraşma demişti bana. Bir tek babamın bu yönden sözünü dinlemedim. Dünyanın en çok kokan ürününü e, sanayisini yapmaya başladım. Ve o günden bugüne Taşköprü sarımsak üreticilerin hiçbir tanesi sarımsaklarını ırmaklara dökmedi veya da tarlada bırakmadı. Hatta biz tarladaki kopukları bile aldık. Onları değerlendirdik, sanayi mamulü haline getirdik. Hiçbir zaman da fiyatlarında bir düşüş yaşanmadı. Ancak geçen sene çok önemli olan çevreye duyarlı iyi tarım uygulaması projesini ve coğrafi işaretli sarımsağımızı Metro ile birlikte bir iş birlikteliği yaparak e, İyi tarım uygulaması çerçevesinde üretimi gerçekleştirdik. Hatta Almanya'dan grup müdürleri gelerek çiftçimizle görüştü. Amacımız burada çiftçimize daha faydalı olabilmek ve çevreyi koruyabilmekti. Çayda biliyorsunuz otuz yıllık bir ömür var deniliyor veya diğer ürünlerde de. Ben kırk yıldır bu sektörün içinde olan bir kişi olarak Taşköprü'nün sarımsağının uzun ömürlü olabilmesi için, nesilden nesile aktarılabilmesi için o bölgede bir pilot çalışma yaptım. Bu bir çevreye duyarlılıktı, bir sosyal sorumluluk projesiydi. Şöyle bitirmek istiyorum sözlerimi. Kızılderili şefinin bir sözü var, hepiniz bilirsiniz. Son ağaç kuruduğunda, son ırmak yok olduğunda, son balık öldüğünde, ben buna bir de ilave ediyorum, son arının öldüğünde beyaz adam paranın hiçbir işe yaramadığını anlayacak diyorlar. Saygılarımı sunuyorum.